Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yine bir Brawl Stars videosundayız. Şu anda kendi telefonumdayım. Ve arkadaşlar bakın şöyle oyunlarım var. Hileli Brawl Stars, gerçek Brawl Stars, Subway Surfers. Şunu oynayacağız biz. Bir de böyle oyun var, bir de top top arkadaşlar. Ve ben buradaki oyun, şu oyunu arkadaşlar bakın girmiştim. Bunu Brawl Pass'ini ben Brawl Pass açmıştım. Arkadaşlar reklam geldi. Ne diyordum? Şuradaki ben Brawl Pass açmıştım. Bakın şunu da almışım yanlışlıkla. Ve bakın çok var ve bugün sizlerle birlikte şu ödülleri açacağız arkadaşlar. Bakın ben bu ödülleri topladım. Şimdi buradan başlayacağız ta 70'e kadar. Ve hemen Brawl Pass'imizi açmaya başlayalım. Arkadaşlar şuradan açalım hadi. Bakın arkadaşlar gelme animasyonu da şöyle. Arkadaşlar gelme animasyonu şöyle dönüyor. Ve geliyor. Bakın. Şöyle gelme animasyonu. Şimdi buradaki ilk önce büyük kutuyu bir alalım. Arkadaşlar pardon. Şuradaki ödülleri alacakmışız. Ondan sonra büyük kutu. Yok. Evet, buradan kredimizi çekiyoruz. Ve bir süper nadir ve efsane var arkadaşlar. İşte aradığım şey bu. Ve ne geliyor? Daryl geldi arkadaşlar. Daryl geldi. Arkadaşlar buradan 40 kredimizi de aldık. Ve buradan. Arkadaşlar arada bir bu arada şey veriyor. Reklam. Gene efsane. Arkadaşlar çok şanslı birisiyim. Ne geliyor? Arkada. Oha, 1000 tane elmas geldi ve elmasıma bakın. Gözükmüyor, neyse ben yapacağım. Altınımızı alalım. Güç puanımızı da alalım.
Gene güç puanı. Ve arkadaşlar bu arada çok reklam veriyor. Bu oyunu yükleyin bence. Yazın Brawl Stars, böyle kırmızı kutu görürseniz hemen indirin. Yine efsanevi çıkarsa çok şanslıyım. Hadi arkadaşlar, Süper Ender çıktı. Güç puanı. Arkadaşlar dediğim gibi çok reklam veriyor bazı yerlerde. Size göre çok hızlı oluyor ama size göre çok hızlı. Gene efsanevi. Bakın şu efsanevi. Arkadaşlar 400 ay 4000 mi 400 mü o kadar altın geldi. Bunları almışız, pardon. Arkadaşlar çok rahat edemedim, buraya geldim. Üf. Şu izin vermiyor. Bir dakika arkadaşlar. Siz görebilirsiniz diye. Buradan kredi çektik. Buradan oyuncu simgesi. Reklam vermiyor galiba. Evet. Gene efsanevi çıkarsa çok şanslıyım. Hayır destansı. Olsun. Arkadaşlar bu arada sesini açayım. Kısayım bence. <laughs> Böyle. Kredimizi çektik.
Gene destansı ve kredi. Bu arada ben galiba Frank'i açıyorum. Oh gelsin paracıklar. Arkadaşlar şu güç puanlarından cidden sıkıldım. Arkadaşlar aldım ve hadi bu sefer gözümü kapatıyorum ve ne çıkacak? <gasps> Efsane arkadaşlar. Gizemli karakter geldi. Adını çok bilmiyorsam de. Şu güç puanlarından çok sıkıldım, bir git. Arkadaşlar bu arada sakız çiğniyorum. Arkadaşlar ben bunları açıp geleyim çünkü ilk de bir reklam veriyor. Ben açıp geliyorum. Arkadaşlar babam sağ olsun şu anda telefonu babam tutuyor. Ve hemen açıyorum destansı. Arkadaşlar Rosa geldi şu anda. İnanmıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Şuradan istediğim bir şey seçeceğim. Tabii ki de arkadaşlar ben buradan. Arkadaşlar şu anda Brawl Pass'ten böyle Brawl Pass açtığım için şuradan bedava bir tane karakter seçeceğim. Ben Edgar'ı seçecektim ama zaten Edgar bende var, o yüzden ben buradan tabii ki de Piper seçiyorum. Piper sevdiğim karakterlerden birisi arkadaşlar. Çok seviyorum Piper'ı. Arkadaşlar reklam çıktı ve efsanevi. Bu kadar ya. Ne çıkacak? Gözlerimi kapattım. Arkadaşlar 1000 tane para çıktı ve parama bakar mısınız? Çok fazla param var. Ben bunlarla ne yaparım arkadaşlar? Ama harcamayacağım. Diğer videomda bu paraları çatır çatır harcayacağız arkadaşlar. Ben para harcamayı çok seviyorum bu arada. Gene efsanevi. Çok şans. Arkadaşlar bakın. Karakter falan çıkmasın, elmas çıksın bana yeter. Herhalde çok karakterimiz var diye.
Arkadaşlar buradan koltuğa güç puanı çok oldu artık. Ve. Arkadaşlar ben birazcık açtım ve şimdi bunu açacağım. Evet, efsanevi. Arkadaşlar bu efsanevi kırmızı. Galiba gizemli şu anda. Bir sürü param oldu. Başla. Evet, ben aldım. Şunun sesini tam kısalım arkadaşlar. Çünkü bu koltuğun güç puanının sesi geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar. Bundan da şu anda gözlerimi kapatıyorum. Efsanevi çıkarsa bana söyleyin. Ve ne çıktı? Arkadaşlar yorumlarda yazın. Ender mi, Süper Ender mi, Destansı mı yoksa efsanevi mi? Arkadaşlar şimdi bunu da aldık. Bunu da alalım. Bunu da aldık. Her şeyi alıyoruz. Arkadaşlar yetiştiremeyebilirim. Çünkü yani çok zaman alır. Ben bu videolara bu arada abone olup like atmayı ve aşağıdan ziline basmayı unutmayın. Gerçekten de çok emek veriyorum bunları çekmek için arkadaşlar. Babamla çok emek veriyoruz. Babamla da videolarımız var. Onları da izlemediyseniz izleyebilirsiniz aşağıdan. Şunu da alayım. Başlat. Arkadaşlar şimdi bunu alacağız ve bu artık son videomuz. Bunun yarısını da çekeceğim yarın. Böyle böyle bundan efsanevi çıkmadı. Ve arkadaşlar bitti. Ve şu anda bakın 3855 param oldu.
Şöyle göstereyim. Siz birazcık görmüyorsunuz. Benim bir sürü param oldu. Şuradan da para alacağım.